Günaydın Fikret. Fikret? Fikret iyi misin?
Günaydın.
Günaydın.
Fikret Hanım, sizden bir ricam olacak.
Buyurun Zuhal Hanım.
Bugüne kadar hastanemizde kaç hastaya hizmet verildiği ve tedavide başarı oranları ile ilgili istatistikleri incelemek istiyorum. Elimizde bununla ilgili bir çalışma var mı acaba?
iki bin yedi var, bu yılınki yok ama yarın sabah masanızda olacak.
Harika. Teşekkür ederim.
Sabaha kadar işi nasıl bitireceksin? Delirdin mi sen? Niye gönüllü olduğunu hiç anlamıyorum.
Çünkü kafamı dağıtmaya ihtiyacım var.
Ne var ki kafanda? Bir sorun mu var?
Yo, ben gayet iyiyim. Hatta o kadar iyiyim ki hiç durmadan kırk sekiz saat çalışmak istiyorum. Şimdi izin verirsen gidip asistanlarıma iş dağılımı yapmak zorundayım.
Lise ve üniversitede handbol takımındaydım ben. Sıkıysa bunu yakala ha? Ha? Ha?
Iska.
Şaka, vallahi şaka.
Ahmet, yeter artık. Affedersiniz Fikret Hanım.
Hayır, affetmem. Bana bakın. Eğer oyun oynamak istiyorsanız arka tarafta bir çocuk parkı var. Doktor olacaksanız biraz ciddiyet gerekiyor size. İşiniz hayat kurtarmak. Murat, sen doğru Aslan Bey'in yanına. Başak'ın son durumuna bakacaksın. Ahmet sen...
Ben mi? Ama Başak Ahmet'in hastası.
Tamam, Ahmet görevini duydun. Murat, o zaman sen acile. Duygu, sen üç bin dört yüz elli numaradaki hastaya bakacaksın. Zenan sen de...
Hocam, unuttunuz mu? Zenan izne ayrıldı.
Aa evet, öyleydi değil mi? Tamam. Siz ne duruyorsunuz hala? Hadi yürümeyeceksiniz, koşacaksınız hadi.
Fikret? Sen ağlıyor musun?
Yok canım. Nereden çıkardın?
Yani gözlerin kızarmış da.
Yüzümü yıkarken sabun kaçtı.
Yapma Fikret. Halden anlarım. Ben de kadınım.
Ali boşanma davası açtı.
Anladığım kadarıyla sen evliliğini bitirmek istemiyorsun.
Benim ne istediğimin bir önemi var mı?
Çocuğunuz var. Sen istemezsen hakim ikinizi hayatta boşamaz.
Keşke tek sorun bu olsa. Ali'nin hayatında bir kadın var. Önümde boşanmaktan başka bir seçenek yok.
Acele karar verme. Yani belki de Ali bunalımdadır. Ne yaptığını bilmiyordur.
Rica ederim beni kendinle karıştırma Jülide. Çünkü benim korumam gereken bir gururum var.
Zenan nasıl?
Gayet iyi. Ama her an atlayıp hastaneye gelebilir. Sıkıntıdan her gün iki çeşit yemek yakıyor mutfakta.
Zenan ve mutfak. İlginç bir ikili.
Şaka bir yana aslında aklım hep onda. Önceden hiç değilse gözümün önündeydi. Şimdi evde yalnız.
Fikret Hanım, eşiniz sizi dışarıda bekliyor.
Tamam, sağ ol.
Demek yeniden görüşmeye başladınız. Sevindim.
Yeniden görüşmüyoruz. Evliliğimiz bitti.
Bilmiyordum Fikret. Özür dilerim.
Önemli değil. Ne işin var senin burada?
Benden kaçarak hiçbir şeyi çözemezsin Fikret.
Kaçan ben değilim, sensin Ali. Ne çabuk unuttun.
İki medeni insan gibi konuşmamızın yolu yok mu?
Peki ama önce halletmem gereken birkaç işim var, uzun sürebilir.
Hı, sorun değil. Ben beklemeye alışkınım zaten. Bu konuşmayı daha fazla ertelemek istemiyorum. Gerekirse sabaha kadar seni beklemeye razıyım. Ben bahçede olacağım.
Merakla anlatacaklarını bekliyorum Ali. Başlamayı düşünüyor musun?
Lütfen iğnelemeyi bırak Fikret. Buraya bir yanlış anlamayı düzeltmeye geldim.
Bak Ali, eğer o kadınla ilişkin olmadığını söyleyip saçmalayacaksan benim bunları dinleyecek...
Fikret! Lütfen dinler misin? Ve lütfen bana inanmaya çalış. Boşanma davasını açmamın nedeni başka bir kadın değil.
Ne? Ne peki?
Her ne kadar sen görmezden gelmeye çalışsan da bizim çok ciddi sorunlarımız vardı Fikret. Ben bu ilişkiden yoruldum artık. İnan bana sürdürmeye gücüm yok. Ben sana karşı bir heyecan hissedemiyorum artık.
Anlıyorum. Sana zorluk çıkarmayacağım Ali.
Ee, iyi günler. Avukat Nazım Bey'le görüşüyorum değil mi? Merhabalar, ben Doktor Fikret. Biliyorsunuz eşim boşanma davası açmıştı. Ben... Ben boşanmayı kabul ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.